Evet, ben dahil sevgili yaylar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım Ağustos 2025 biz sevgili yayları neler bekliyormuş? 4 tane en yeni destemden, 4 tane en eski destemden, 4 tane de minnoş desteden toplamda 12 tane kart açıp bunları elimden geldiğince bizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım bizler için ilk 4 kartla başlayalım. Dünya kartı sevgili dostlar. Oo. Ölüm kartı mükemmel. 2 tane majör arkanla başladık sevgili dostlar. Simyorka Meçey, kılıçların yedilisi ve kılıçların kraliçesi. Arkadaşlar, bizler için bir takım olayların sonuçlanacağı dönem. Yani işte ev almak istiyoruzdur. İşlemlere başlamışızdır. İşlemler birazcık yavaş ilerliyordur. Bu dönem sonlanacağı, yani bunu alacağımız veyahut işte araba, işte veyahut iş görüşmesinden güzel bir haber, işte vizemizden güzel bir haber, işte sınavımızdan başarılı sonuç alma, vatandaşlık, bir yere vatandaşlığa vermişizdir mesela dokümanlarımızı, olumlu sonuç. Bu dönem bizim için tamamıyla transformasyon dönemi sevgili dostlar. Yani hayatında 180 derecelik değişiklik diyor sevgili yaylar için. Anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğma. Libidomuzun çok yüksek olacağı bir dönem sevgili dostlar. Aynı zamanda diyor ki sevgili yay, eski bitti senin için. Eskiyi bitir. Yeniye başla. Bugünü şimdi yaşa, anı yaşa diyor bizlere. Bu dönem çok daha taktiksel ve stratejik davranmamız gereken bir dönem sevgili dostlar. Özellikle kaba tabirle çenemizi kapalı tutmamız gereken bir dönem sevgili dostlar. Yani annemiz, babamız, eşimiz, çocuklarımız dahil. Planlarından kimseye bahsetme diyor. Bırak olduğunda insanlar görsünler diyor. Duygusal açıdan çok güçlü olacağımız bir dönem sevgili dostlar. Ama bazı konularda birazcık kafa karışıklığı yaşayabiliriz. Özellikle aşk konusunda. Neden? Partneri olmayan yaylar için bu dönem ghosting'e uğramaları çok yüksek ihtimal. Yani karşı tarafın sizden istediğini alana kadar işte aşkım, sevgilim, çiçekler, böcekler, dağları delerim, yolları aşarım. İstediğini aldıktan sonra bir bakmışsınız puf duman olmuş, uçmuş gitmiş. Ama kime zararı olur bunun? Kendine zararı olur. Çünkü biz bu dönem duygusal anlamda inanılmaz derecede güçlüyüz ve bu dönem yaylar kalbinin kırılmasına asla ve asla izin vermezler sevgili dostlar. Ailemizin dışında bir takım kötü haberler alabiliriz sevgili dostlar bu dönem. Bu da birazcık canımızı sıkabilir bu dönem bizlerin.
Hadi bakalım, geldik en eski desteme. Kaderin çarkı. Yani bana bu dönem loto oynayalım mı deseydiniz, ilk kart bu çıksaydı derdim ki evet oynayın. Kılıçların üçlüsü, kılıçların onlusu ve kupaların beşlisi sevgili dostlar. Sevgili dostlar diyor ki bu dönem aktif olursan bunların hiçbirini yaşamazsın. Kalp kırıklıkları, arkadan söylenen sözlerin duyulması, partnerle kavga, iş arkadaşlarıyla kavga, arkadan bıçaklamak için bekleyen insanlar. Diyor ki bu dönem aktif olman gereken bir dönem sevgili yay. Şansını lehine çevirmek istiyorsan, kendine çevirmek istiyorsan. Nasıl örneklendirebiliriz? Atıyorum işte evde miskin miskin oturuyorsunuz. Arkadaşlarınız aradı, dedi ki ya şuraya gelsene. Biz şuradayız, falanca yerdeyiz, sen de gel. Diyorsunuz ki ama kim hazırlanacak, gidecek şimdi. Kesinlikle gitmelisiniz sevgili dostlar. Doğru zaman, doğru mekan, doğru insan. Çünkü oraya gitmenizin bir sebebi olacak sevgili dostlar bu dönem. Dediğim gibi bazı yaylar iş arkadaşlarıyla kavga, partnerlerle kavga. Bu dönem aynı zamanda diyor ki siyah çizginin bitişi beyaz çizginin başlangıcı. Sevgili yaylar için ayağa kalkma vakti geldi sevgili yay diyor. Kafanı kaldır, etrafına bak. Çok daha güzel, şanslı fırsatlar göreceksin diyor bizlere. Aynı zamanda sevgili dostlar bu dönem iğne ile alakalı bir takım işlerimiz olabilir. Bu yani hani güzellik amaçlı olabilir, işte dolguydu, botokstu vesaire veya işte dişlerle alakalı işte dolguydu ve anestezi gibi. Veya işte kan analizi olabilir sevgili dostlar. Akupunktur olabilir, dövme olabilir. Neden olmasın sevgili dostlar bu dönem. Ve dediğim gibi diyor ki her zaman farklı olanaklar var. Negatifliğe konsantre olma. Çok güzel aslında bir söyleşide bir söz duymuştum sevgili dostlar. İşte bir adam patron yani iş yerinde. İşte işçisi geliyor diyor ki efendim diyor şöyle şöyle bir hani kötü durum oldu. Adam da diyor ki tamam iyi diyor. Yani her seferinde bunu kullanıyor adam. Tamam iyi. Ve inanılmaz bir kariyer patlaması yaşıyor kendi personeliyle beraber. Yani düşünceniz çok önemli. Ağzınızdan çıkacak sözler çok önemli sevgili dostlar. Yani bu sadece Ağustos ayı için demiyorum. Her zaman böyle. O yüzden de kelimelerimizi seçerken dikkatli olmamızda fayda var. Çünkü bunların sonucunu yaşayabiliriz hayatta. Hadi bakalım geldik minnoş desteğe biz sevgili yaylar için.
Kılıçların dörtlüsü, tılsımların şövalyesi, beklenmedik gelişme, joker kartı, kupaların ikilisi. Vay vay vay. Sevgili dostlar, ilk olarak şöyle diyebilirim. Yani bu dönem bir kere yakın vade yatırımdan, kısa vade yatırımdan uzak durmamız gereken bir dönem sevgili dostlar. Uzun vadede hakikaten iyi kazanacağımız bir dönem. Parasal anlamda daha stabil bir dönem bizleri bekliyor sevgili dostlar. Çok fazla inişin çıkışın olmadığı. Ekstradan ne diyebiliriz? Bu dönem karar verme konusunda çok fazla acele etmememiz gereken bir dönem. Birazcık daha ağırdan alabiliriz bir takım olayları. Çünkü diyor ki dinlen, onar, yenilen, düşün. Size bir teklif gelse bile gerekiyorsa evde olun tek başınıza. Kendinizi dinleyin. Fikri sorgulayın. Ama hemen cevap vermeyin der. Bu dönem kesinlikle ama kesinlikle uykumuzu çok iyi almamız gereken bir dönem sevgili yaylar. Çünkü diyor ki uykunu almazsan bu dönem kronik yorgunluk çekersin. Aynı zamanda bu dönem bir yerlere gidebiliriz sevgili dostlar. Bu yani sağlık turizmiyle de alakalı olabilir veya yani bize iyi gelen bir yere gidebiliriz sevgili dostlar. Bu ne olabilir? İşte sağlık turizmi dediğim yani sağlık amaçlı değil. Hani işte atıyorum kaplıcalara gitme. Size çok iyi geliyordur, gidersiniz. Veyahut işte ne bileyim kamp yapmaya gitme. Bu dönem tek olan yaylar için yabancı gelin, yabancı damat, eşcinsel birliktelik başlangıcı ve bu dönem diyor ki eğer sevgili yay bu dönem çocuk planın yoksa kesinlikle ve kesinlikle çok iyi korunmalısın. Çünkü beklenmedik gelişmeyi sembolize eder Joker kartı. Bu da ne oluyor? İstem dışı gebelik. O yüzden de dikkat etmekte fayda var. Bir takım sürprizler, hiç beklenmedik gelişmeler hayatımıza dahil olabilir sevgili dostlar. Bu dönem sevgili yaylar için dikkat etmesi gereken burçlar su grubu. Yengeç, akrep, balık. Diyor ki senin ikinci yarın olacak bu kişi. Yani bir elmanın ikinci yarısını bulacağın dönem. Bazı yaylar için ikinci şanslı bir iş, şanslı ortaklık. Sevgili dostlar, bu dönemde bizleri bekleyen gelişmeler. Evet, ben dahil sevgili yaylar, bizler için Ağustos 2025 tarot yorumum böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Pazar günü Türkiye saatiyle 22.00'da canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.